Bu olay Cin suresinde bahsedilen ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Mekke'de iken bir grup cinin Kur'an dinlemek için yanına gelmesi olayı değil, hicretten sonra Medine'de cereyan eden bir hadisedir. Selman al-Farisi anlatıyor. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem huzurunda onun sohbetindeydik. Korkunç bir ses işittik, hepimiz ürperdik. Ne oluyor ya Resulallah diyerek Resulullah Efendimiz'e müracaat ettik. Resulullah sesin geldiği yöne baktı ve şöyle dedi. Ey bu sesi çıkartan, eğer buraya hayır niyeti ile geldiysen kendini göster. Şer niyetiyle geldiysen şerrinden Allah'a sığınırız, derhal burayı terk et. Bir müddet sonra bir surette bir şey göründü. Çok korkunçtu. İçimizden sesini duyduğumuz ile kalsaydı orada dedik. Görüntüsü daha korkunçmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ona kimsin sen, tanıt kendini dedi. Ben filan cin aleminin elçisiyim. Senin ahir zaman peygamberi olduğunu duyduk. Biz senden elçi istiyoruz veya senin gelmeni istiyoruz. Bu dini bize tebliğ etmeni istiyoruz. O yüzden beni gönderdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ona şöyle cevap verdi. Ben senin alemine bir elçi göndereceğim. Burada bekle. Sonra Peygamberimiz Ali'yi aldı. Ali ile beraber oturdular. Yanlarına kimse girmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem beni işaret ederek çağırdı ve dedi ki: Ey Selman, gel Ali ile beraber bir yere gideceksin. Ali ile aynı bineğe bineceksiniz. Sen Ali'nin arkasında oturacaksın. Senin gözlerini bağlayacağım. Ali senin gözlerini açmadan gözlerini açmayacaksın. Ali gözlerini kapadığı zaman da itiraz etmeyeceksin. Ali ne derse yapacaksın, diye benden biat aldı. Ali'nin arkasına oturdum. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kendi eliyle benim gözümü bağladı. Gözlerim bağlı iken Ali binekte oturuyordu. Önünde de o cin vardı. Ne kadar gittik bilmiyorum. Yarım gün mü, yarım saat mi hiç hissetmedim. Durunca Ali bana dedi ki, senin şimdi gözlerini açacağım, binekten in. Gözümü açtı, hiç daha önce görmediğim bir yer. Etrafı dağlık alanlarla çevrili olan tepelik bir yer. O bizi getiren cin, ben şimdi onları çağıracağım, sen onlara konuşacaksın dedi ve yanımızdan gitti. O sırada Ali namaza durdu.
Ben de onunla beraber iki rekat namaz kıldım. Biz namazdayken tahiyyata oturduğumuzda acayip seslerle bir gürültü koptu. Sonra etrafımızın o mahlukatla çevrildiğini gördük. Dağ, taş, mahşer gibi onlarla doldu. Ali ayağa kalkıp durdu ve elçi olan cin onlara dedi ki, şimdi bu size o peygamberin dinini anlatacak. Ali yüksek bir taşa çıktı. Dört bir tarafa dönerek seslenerek onlara İslam'ı tebliğ etti. Bir döndü, bağırma başladı. Bağırarak dediler ki, sen bizi ne zannediyorsun? Seni burada öldürürüz. Tehdit etmeye başladılar Ali'yi. Sen kimsin de bize yeni din öğretiyorsun diye bağırmaya başladılar. Ben korktum, tir tir titriyorum. Ali'de ise korkudan eser yok. Ali titremiyor bile. Bunları bırak hepsinin bize gelmesini, bir tanesi atlayıp gelse korkudan öleceğim. Ali gayet sükunetle hiç sesini yükseltmedi ve başını salladı. Sonra Ali elini kaldırdı. Onlar da Ali'nin cevabını bekliyorlar. Bu dediklerimi yaparsanız Allah size mühlet verecek, huzur ile yaşarsınız. Eğer dediğimi yapmazsanız, göğe parmağını kaldırarak şöyle dedi: Allah sizi helak edecektir. Onlar tekrardan sen kendini ne zannediyorsun diyerek kızgın bir şekilde üzerimize yürümeye başladılar. O sırada Ali beni tutup bana dedi ki, boynunu eğ, kayanın arkasına saklan. O sırada ben bunlardan nasıl kaçacağız diye düşünürken gökten bir çatırdama, gök gürültüsü sesi geldi. Havadan ateş topları yağmaya başladı. Ateş topları bağıranların birer birer tepesine iniyordu. Gökten inen ateş topları o bağıranların hepsini vurup öldürdükten sonra diğerlerinin hepsi korkmaya başladı. Onların sağ kalanları çok korkmuşlardı. Ali tekrar kayanın üstüne çıkıp devam etsin mi yoksa kabul ediyor musunuz diye onlara seslendi. Hepsi sana biat edeceğiz dediler. Sonra tek tek gelip Ali'ye biat ettiler. Ali bana tamam dedi ve hadi gel dedi. Bineğe bindik ve Ali gözümü bağladı. Gözümü açtığımda Medine'de olduğumuzu gördük. Ben de hiçbir yorgunluk eseri yoktu. Ali hemen Resulullah'ın yanına geldi. Ben birazcık onlardan gerideydim. Hususi konuşuyorlardı ama onları gerideyken duyabiliyordum. Ali olanları Peygamberimize anlattı. Anlattıklarında son saniyeye geldiğinde Peygamberimiz dişleri görünecek kadar tebessüm etti. Ve Resulullah dedi ki, tamam, bu korku onlara kıyamete kadar yeter.